Bunu anlatan ifade aslında sevgi, aşk dediğimiz, Hazreti Musa'da gördüğümüz, Cenab-ı Hakk'ın müminlerin daha Resulullah'ın zamanındaki durumda bile kuşkusuz onlar da kendi aralarında derece dereceydiler. İçlerinde fetihten önce iman edenler vardı, fetihten sonraya kalanlar vardı. Allah Azze ve Celle daha sahabe-i kiramı bile la yestevi minkum men enfeka min qablil fethi ve qatel. Aranızda fetihten önce infak edip savaşanlar, sonraya kalanlar bir değil. Ulaike a'zamu dereceten minellezine enfakû min ba'du ve qatelu. Fetihten önce infak edip iman edenler, savaşanlar fetihten sonraya kalanlardan dereceleri bakımından daha yüksektir. Bu ta saf düzenine kadar yansıyor. Cenab-ı Hak saf düzeninde önde yer almak arzusunda olanlarla geride kalanları elbette bildik dedi Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. Dolayısıyla bu kadar ayrıntıyı bilen, kuşkusuz ondan hiçbir ayrıntı kaçmaz. O يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ, bakışların kaçamağını bile bilen kudret Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla bu süreçte biraz önden davranıp, biraz heyecan yaparak Ramazan geliyor diye daha Recep'ten harekete geçenleri de bilir. Ramazan geliyor diye Şaban'dan harekete geçenleri de bilir. Bunlar bu sürecin tutkusu ve bunun heyecanıyla olabilecek şeyler. Allah Azze ve Celle kalplerinde imanı bezediği, kalplerine imanı yazıp onlar, onların kalbinde bunu süslediği kimseler. Bunlar bu düzeyde ileri manada e, heyecan gösterebilir, olgunluk gösterebilirler. Bunu kazanabilmenin bir aracı olarak Ramazan'ı yaşıyoruz. Şu konuştuklarımız da bu sürecin her sene önümüze gelmesi de yine Cenab-ı Hakk'ın bize her defasında bu fırsatı açıp kendimizi iyileştirmek adına bir eğitim ve öğretim sahasından geçirmesi.